Dikkat dikkat! İspanya'nın ünlü iletim operatörü Red Eléctrica şebekede ani değişim tespit etti ve aynı 28 Nisan'da yaşadığımız gibi bu sefer 3 gün yani 72 saatlik sürecek olan bir elektrik kesintisinden söz ediyorlar ve uyarıyorlar. Herkese selamlar arkadaşlar. Gerçekten benim de beklemediğim <laughs> bir videoyla karşınızdayım. Haberlere bakarken çok ünlü bir haber sitesinden buraya koyarım. Böyle bir haber gördüm ve dedim ki neler oluyor bakmam lazım. Çünkü şu an ben de Portekiz'de yaşadığım için ve 28 Nisan'da o yaşadığımız uzun süreli elektrik kesintisi ve <laughs> devamında gelen birçok şey beni biraz tabii ki de endişeye sürükledi. Bu video 9 Ekim bilgilerine dayanıyor. Yani 9 Ekim'de böyle bir uyarı yapılmış. İspanya'nın iletim operatörü Red Eléctrica şebekede ani gerilim dalgalanmaları tespit etti ve benzer büyük bir İberik kesintinin riski olduğu uyarısı yapıldı. Bu durum 28 Nisan 2025'te yaşanan devasa kapanmanın ardından geliyor. Avrupa Birliği kurumları da vatandaşlara 22 saatlik yani 3 günlük acil durum kiti hazırlamayı tavsiye ediyor. Güvenilir kaynakları da videonun açıklama kısmına etiketlerim arkadaşlar. 28 Nisan 2025'te İber Yarımadası büyük bir elektrik kesintisi yaşadı. Yani Portekiz, İspanya, Fransa, hatta 14 ülke demişlerdi. Ama en çok etkilenen İspanya ve Portekiz'de milyonlarca kişi etkilendi. Trenler durdu, iletişimler çöktü. Teknik raporlar olayı aşırı gerilim, excessive voltage, kaskat tipi jeneratör kopuşları şeklinde tanımladı. Yani şebeke çok hızlı değişimlere dayanamayıp otomatik olarak parçalara ayrıldı. Bu teknik analiz ENTSO-E raporunda detaylı şekilde yer alıyormuş. Şimdi ne oldu? Uyarının özetine bakalım. Dün gelen 9 Ekim'de. İspanyol iletim operatörü Red Eléctrica son haftalarda şebekede ani gerilim dalgalanmaları tespit ettiğini ve bu durum eğer hızlı önlem alınmazsa ikinci etkiler yaratabileceğini bildirdi.
Operatör üretimdeki hızlı değişimler, özellikle güneş, wind yani rüzgar üretimindeki dalgalanmalar ile konvansiyonel santrallerin gerilim kontrolünde gecikmeleri ilişkilendiriyor. Regülatör CNMC ve ilgili bakanlıklar da teknik önlemler ve prosedür değişikliği talep ediyor. Hükümetler ise altyapı yatırımlarını hızlandırma kararı aldı. Peki bu 72 saat kiti nedir arkadaşlar? Ne olmalı bakalım. Brüksel halkı 72 saatlik dayanıklılık prensibine göre hazırlamaya çağırdı. Temel maddeler su, 5 litre kişi başına, bozulmayacak gıda, işte konserve, kuru yemiş, el feneri, şarjlı lamba, yedek piller, taşınabilir şarj cihazı, power bank yani, radyo pili, radyo pilli, nakit, nakit para, ATM'ler çalışmayabilir, temel ilaçlar ve ilk yardım kiti, battaniye, kalın giysi. Evde, dışarıda, arabada sağlık ihtiyacı olanlar için de evdeyseniz arkadaşlar telefonunuzu tam şarj edin. Powerbank'i hazır tutun. Yiyecek su setini ulaşılabilir bir yerde toplayın. Gazlı ocak varsa kullanma talimatına dikkat edin. Jeneratör kullanacaksanız havalandırma ve karbon monoksit riskine karşı önlem almanız tavsiye ediliyor. Dışarıdaysanız toplu taşıma aksamış olabilir. Yani aksayacaktır. Plan B olarak yürüyüş rotası, arkadaş, ailenin adresi varsa belirlemeniz tavsiye ediliyor. Acil telefon numaranı yazılı olarak taşıyın. Eğer sağlık ihtiyacınız varsa sürekli ilaç kullananlar için en az 3 gün ilaç stoğu bulundurun. Oksijen, vantilatör gibi cihaz bağımlısı iseniz yerel sağlık kurumlarıyla önceden iletişime geçin. Peki ne beklenmeli? Hükümet neler yapıyor? Devlet ne yapıyor? İspanya ve Portekiz hükümetleri altyapı yatırımları ve şebeke depolama kapasitesini, yani batarya Black Start üniteleri artırma planları açıkladı. Portekiz ayrıca bazı Black Start santrallerini güçlendirme ve batarya kapasitesini arttırma yatırımları duyurdu. Ancak bu tedbirlerin etkisi orta uzun vadede görülür. Kısa vadede vatandaşların hazırlanması kritik tabii ki de. Bu çok yeni bir video. Benim de aslında hazır olmadığım, tesadüfen bugün gördüğüm bir videoydu. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Ve benim anladığım, yani daha sonra şimdi de bu video için daha da iyi araştırma yapınca böyle bir risk var. Olacak değil. Sadece daha öncesinden uyarı yapılıyor. Bu illa olacak diye bir şey yok. Ama her zaman dediğim gibi dikkatli olmakta fayda var. Umarım yaşanmaz. Çünkü <laughs> güzel bir his değil. Ben de o durumda olduğum için insanlar sanki savaşa gidiyormuş gibi bir ruh halindeydi. Çok kötü bir ruh hali. O yüzden herhangi bir gelişme olursa zaten daha sonra ben paylaşırım bunu. Umarım inşallah olmaz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takip etmeyi unutmayın. Bay bay.
Let me Guide you to revive the light. Let me guide you to revive the light.